Oto Pazarı kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bugün 18 Şubat 2024 Pazar. Her pazar olduğu gibi Adana Araba Pazarı'ndayız ve yine bu pazarda Salı günü yayınlanmak üzere hafif ticari bölümü çekeceğim arkadaşlar. Şuradaki Connect'le başlayalım. Motor kaputunun açık olması hep MB plaka, Suriyeli plakalı ama bilgi paylaşılmamış hiçbir şey. O yüzden yandaki Kangoo ile devam edelim. 1.9 dizeli. Arabanın birkaç parçasında boyası varmış ama boyası genel olarak düzgün. 2003 model klimalı. Burada 232 bin lira yazmış satan amca ama en son 220 bine verecek. Orada telefonu yazmamış herhalde.
Telefonu var benim.
Telefonunu da şöyle bir çekmek istiyorum ilgilenen olursa. Çünkü 220 bin lira bandında böyle çok şey bulunmuyor.
Dur telefonu yazayım ben.
Klimalı bir araba bulunmuyor.
Telefonumu da yazayım.
Amca telefonunu yazıncaya kadar biz de yandaki Connect'le devam edelim. Silver'a. Aslında bu arabayı ben az önce çekmiştim. Şöyle bir yanıldım. Şimdi Silver'ların bu araba 12 yaşında ve 12 yaşında olanların da motor kaputunda alnında güneş yanığı olur. Ben videoya başlarken
Aşağıda.
telefonu, Kangoo'nun telefonu burada yazıyor. Şimdi bu arabayı çekerken dedim ki motor kaputunda muhtemelen boya vardır dedim. Doğrusu motor kaputunda boya yokmuş. Güneş yanığı hiç olmamış. Yani satan beyefendiler oldukça düzgün korumuş. Ön camında bir çatlak var. 2012 model 160 bin kilometre 540 bin lira fiyat yazılmış. 3 parçasında boya varmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Yan taraflarında bir çizikten kaynaklı bir boya varmış. Buradaki Doblo'nun maalesef bilgileri yok.
2008 model 1.3 VIP en fullü.
Evet.
Bu çamurluk, bir de arka çamurlukta yarım bir boya var.
Fiyat
319 binde Türkiye'nin en ucuzu 320 bin TL.
320 bin lira. 320 bin kilometrede yaklaşık 2008 model Doblo.
1.3 VIP.
Evet. Böyle boyasız 1.5 dizel yüzlü 2020 model 15.000 kilometrede ve 735 bin lira fiyat yazılmış. Şöyle telefonunu da sizlerle paylaşayım. Yanında bir tane Kangoo var. 2011 model 329 bin kilometrede 405 bin lira fiyat yazılmış. Ön camında böyle bir şeyin çiziği herhalde. Şurasında çatlak var ama burasındaki tozun kalıntısı. Boyası falan fena değil. Çizgileri de böyle motor kaputu ön panjurda bir bakılması gerekiyor. Ama böyle çok kötü durumda olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Yanında bir tane T4 kasa var. T4 kasa bu yanılmıyorsam kısa şasi. Yan taraflarındaki şeyi siz de detaylı baktığınızda böyle boyayı, macun kalınlığını sizler de görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Araba 2006 model. Kısa şasi, klima, ABS varmış. 330 bin lira fiyat yazılmış. 330 bin kilometrede 425 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Onun yanında bir tane hafif ticarinin belki de en popüleri Ford Transit Connect var. Lastikleri falan iyi durumda. Hep söylediğim gibi Connect'ler böyle uzun yıllar kasasının diriliğini koruyan bir otomobil. Bunu da ilk sahibi satıyormuş. 75'li orijinal olduğu yazıyor. Kilometresi 270 binde 425 bin lira fiyat yazılmış. Ve motor kaputunda ufak ufak güneş yanıkları oluşmaya başlamış ama kasa net bir şekilde düzgün diri duruyor.
Kayseri plakalı Doblo hiç fena durmuyor böyle yaşıyla kıyaslandığı zaman. 18 yaşında çünkü. 1.9'u klima, hava yastığı, ön cam otomatiği, merkezi kilit, 3 parçasında boya varmış. 269 bin lira fiyat yazılmış. Bu bütçelerde hani 250 bin liraya otomobil arayanlara aslında sizin için böyle karoser yapısı, kasası, kullanımı uygunsa hafif ticarilere bakmasını hep tavsiye etmişimdir arkadaşlar. Şuradaki kediyle devam edeceğim. Şu Corsa'ya geçtikten sonra kedinin motor kaputu açık. Biraz belki pazarlık yapılıyor olabilir. Kedinin şöyle bir uzaktan fiyatını çekeyim, bilgilerini çekeyim. 2008 model 1.9 dizeli 286 bin kilometredeymiş. 410 bin lira ya da 419 bin lira fiyat yazılmış. Sol çamurluk kaput değişmiş, bir parça boya varmış. Muayenesi yeniymiş. Hafif ticarilerde biliyorsunuz ki her yıl muayene derdi oluyor. Bu otomobil ruhsatlı Kangoo'nun 99 model olduğunu, 300 bin kilometrede olduğunu, boyasız, değişensiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yazılanlar <coughs> affedersiniz o şekilde klima olsaydı yazılırdı diye tahmin ediyorum. Yandaki Doblo 2002 model 4+1 1.9 dizel. Bu da 199 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Biraz daha böyle yakışıklı, karizmatik diyeyim. Hafif ticari ararsanız doğal olarak bakacağınız isim kedidir. Hafif ticarinin hep prensesi diyorum. 2016 model 119 bin kilometrede 735 bin lira fiyat yazılmış ve otomatik şanzımanlısı arkadaşlar. Yanda Blackline şey var. <laughs> Connect var. 2012 model 90'lık 163 bin kilometrede boyasız 575 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi orada paylaşılmış. Boyasız olması, kilometresinin yüksek olmaması doğal olarak fiyatını etkiliyor. Koltukları falan gayet iyi durumda. Göğsü de bu şekilde arkadaşlar. Kapalı kasa, yüksek tavan 90'lık Connect arkadaşlar. Klimalıymış. 195 bin lira fiyat yazılmış. 2006 model cam altı boyalıymış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Onun yanında bir tane kapalı kasa kedi var. Bu da 340 bin kilometrede 2016 model 435 bin lira fiyat yazılmış. Hatasız, boyasızmış. Onun yanındaki kurye böyle abileri çok rahatsız etmeden. Abi lütfen şey yapmayın, kalkmayın. Sadece fiyatını çekeyim. 2020 model 45 bin kilometrede 435 bin, 535 bin lira fiyat yazılmış. Hata boya yokmuş. 1.5 motora sahip. Böyle arabanın çizgilerini, dış görünüşünde herhangi bir kusur yok. Başlangıç donanımıdır diye tahmin ediyorum. Yüzlükler piyasada biraz daha fazla ilgi görüyor. Burada kuryenin 2015 model 1.6'sı var. 193 bin kilometrede 585 bin lira fiyat yazılmış. Titanyumu daha dolu olan versiyonu. Boyası yokmuş, trameri yokmuş, hata da yokmuş. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar.
Caddy 2008 model otomatik şanzıman 335 bin kilometrede 435 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Yandaki Connect'in motor kaputunda folyo var. 75'li 2006 modeli 240 bin kilometrede, 270 bin kilometredeymiş. 313 bin lira fiyat yazılmış. Bunun da burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Tavanında falan böyle büyük bir güneş yanığı göremedim. Çizgileri hep Connect'lerin dediğim gibi uzun yıllar rigidliğini koruyabiliyor. Fiorino'ya bir bakalım. Bu da otomatik şanzıman. Fiorino'lardaki otomatik şanzıman yarı otomatik şanzıman. Hani çok gerekli mi hafif ticaride otomatik şanzıman? Hele hele Fiorino gibi modellerde bu biraz tartışma konusu. Manuelleri biraz daha fazla ilgi görüyor. Bu araba 2010 model. 261 bin kilometrede 380 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. 370 bin liraya da şuradaki fiyat düşmüş arkadaşlar. Yani fiyatta bir 10 bin liralık indirim yapılmış. Onun yanındaki Doblo'da bir alım satım şeyi var, muhabbeti var, bakma var. O yüzden onu es geçip yandaki Titanium Plus 2015 model kuryeye bakalım. Hatasız, değişensiz olduğu yazıyor. Boyasız, yani hatasızdan kasıt boyasız da olması gerekir. 639 bin kilometrede 639 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. T5 uzun şasi Transporter 2014 model hatasız boyasızmış. 690 bin lira fiyat yazılmış. 308 bin kilometrede. Onun yanında bir tane Caravelle var. 2010 model 427 bin kilometredeymiş. 590 bin lira fiyat yazılmış. 8+1 otomobil ruhsatlı olarak geçtiğinden bunların muayenesi de her yıla bir yapılıyor arkadaşlar. Onun yanında bir tane Fiorino var. Fiorino 2011 model. Şöyle 3 parça değişen varmış. Gerisi hatasız boyasızmış. Fiyatı da 297 bin liraymış. Turuncu normalde her otomobile yakışmaz ama bu Doblo'ya yakışmış. 1.3 2006 model klimalı olan versiyonu 242 bin kilometrede, fiyatı 336 binden 319.500 liraya düşürülmüş. Hasar kaydı yokmuş ve muayenesi yeniymiş arkadaşlar. Şöyle bir içi açık, içini de hemen çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Koltukları da rengiyle uyumlu ve koltukları da gerçekten düzgün, net durduğunu söyleyebilirim. Karşıda bir de biraz daha yenisi var. Onu da hemen en azından fiyat bilgisi olarak çekip sizlerle paylaşayım. Bu araba 2021 model 570 bin, 57 bin kilometredeymiş. 613 bin lira fiyat yazılmış. Koltuk ısıtma da varmış. Boş olan versiyonu değil, 95'lik Premio versiyonu arkadaşlar. Şu karşıda Kangoo var. Kangoo soran çok oluyor diye bunu da hemen çekeyim. 2003 model 1.9'ları piyasada biraz daha az ilgi görüyor. Bu 1.9'u 200 bin kilometrede 220 bin lira fiyat yazılmış.
Şimdi yaklaşık böyle 4 yıldır falan araba pazarı çekimlerini düzenli yapan tek kanalım. İlk kanallardan biriyim. Benden önce şey vardı, otopazarı videosu izlemiştim. Hatta o videoyu izledikten sonra ya dedim böyle video mu olur? Bunu hani ben yapmalıyım, otomobilleri piyasaya anlataraktan yapmalıyım diye bu işe başladım ki benden öncesini bilmeyenler bu işin genellikle öncüsü olduğumu ben bilir. Halbuki benden öncesinde de görmüştüm. Burada çok şükür hani hem videolar düzenli olarak geldiğinden hem de yorumları böyle objektif olarak yaptığımda kanal izlenmeleri, abone sayıları gayet yeterli seviyede. Burada da bazen yaptığım yorumlara eleştiriler de geliyor. Herkese uymayabiliyor. Şimdi pazar kalabalık dediğim zaman insanlar sanki bunu kasıtlı olarak söylediğimi düşünüyor ama oysa ki ben pazar tenhaysa ya da pazar sinek avlıyorsa onu da söylüyorum. Pazar kalabalıksa onu da objektif bir şekilde söylüyorum ve abartmadan söyleyebilirim ki belki 4 yıldır çekim yaptığım Adana Araba Pazarı'nın en kalabalık otomobil açısından en kalabalık dönemlerinden biri. Pazarda normalde bu hol yaklaşık olarak 300 metrelik bir hol var. Toplamda belki bu hafta muhtemelen Adana Araba Pazarı'nda 700-800 tane otomobil rahatlıkla vardır. En kalabalık pazar olduğunu söyleyebilirim. Piyasanın durgun olduğundan bahsedenler var ki durgun olduğunu söyleyenler genellikle otomobillerine piyasasının üzerinde fiyat yazmış olanlar. Pazarda alım satımlar oluyor. Alım satımlar nasıl oluyor? Piyasasının böyle biraz altına yazdığınız zaman o otomobiller rahatlıkla satılıyor. Çünkü otomobil hani böyle yazın falan sadece yatırım aracı olarak görülürdü ya. Yatırım aracı olmasının dışında aynı zamanda önemli bir ulaşım aracı ve insanların ihtiyacı var. Bu ihtiyacı için pazarda canlanmalar, hareketliliklerin başladığını söyleyebilirim. Tabii makul fiyatlı olan otomobillere. Bununla birlikte piyasa seçime kilitlenmiş durumda. Seçimin piyasaya artısı eksisi olacağını sanmıyorum ama hani sözde bir seçim olsun, ondan sonra işte beklentiler, kişisel yorumlar işin içine girebiliyor ve bununla birlikte hani seçimden sonra yaz başlangıcı, bayram arefesi gibi dönemler piyasayı hareketlendirecektir ki ikinci el otomobil piyasasının en canlı olduğu dönemler yıl sonu, bayramların öncesi ve yaz tatilinin öncesi olduğu dönemlerdir. Bu dönemlerde otomobile olan talep artar, talebin artması da fiyatları arttırır. Fakat piyasada şöyle bir şey var. Az önce mesela çekim yapmadım fiyatı pahalı diye. 2009 model Honda Civic FD6 kasaya 660 bin lira falan bir fiyat yazılmış. Arkadaşlar bu otomobil o kadar etmez. Yani şu sebepten dolayı yetmez. Ya da hep Toyota örneğini veririm. Yine pazarda vardı, yine çekmedim. 810 bin lira fiyat yazılmış 2014 model manuel şanzımanlı o arabaya. Bu otomobilin 2023 modeli 1 milyon liraya, 1 milyon 50 bin liraya satılırken siz 7-8 yaşındakini, 10 yaşındakini 800 bin liraya satmanız mümkün değil. Piyasada bu tarz otomobillerin fiyatının düşmesi gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında piyasa tavsiyelerine de yönelik hep şudur. Eğer binici içinse, yani ihtiyaçlarınız için otomobil alıyorsanız öncelikli olarak piyasa beklentilerini birinci plana koymayın arkadaşlar. İhtiyaçlarınızı, bulduğunuz otomobilin temizliğini, fiyatının uygunluğunu uygunluğuna göre hareket edin. Emin olun 2-3 yıl kullandıktan sonra, çünkü otomobil piyasası şöyledir. Bir düşer, bir azalır, bir yükselir, bir canlanır, bir durgunlaşır. Bu hep böyleydi. Bundan sonra da böyle olacaktı. Sizin burada asıl olan hani fahiş fiyatlı otomobil almamak, makul fiyatta temiz denilebilecek otomobilleri almak hedefiniz olmalı. Umarım aradığınız en uygun otomobili bulup alıp güle güle kullanırsınız arkadaşlar. Bu haftalık benden bu kadar. Kanallara abone olursanız çok memnun olurum. Haftaya görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler.